Technopat'tan herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere öğrencilere vergi indirimli bilgisayar, tablet ve telefon gibi bir avantaj sunuluyor ülkemizde. Bu bağlamda biz de bugün on bin T L altında, aslında tam olarak dokuz bin beş yüz T L altında olması gerekiyor sanırım, İki tane dizüstü bilgisayarı kutusundan çıkartacağız ve kısaca özelliklerine bakmaya çalışacağız. Bu cihazlardan bir tanesi Intel işlemcili Asus'un X beş yüz on beş modeli, diğeri ise Lenovo'nun IdeaPad modeli. Bunda da A M D'nin işlemcisi var. Öncelikle cihazları kutusundan çıkartmadan önce sistem çok kısaca nasıl işliyor bahsetmek istiyorum. Cihazları alıyorsunuz. Daha sonra Gelir İdaresi Başkanlığı olması lazım. GİB'in web sitesine giriyorsunuz ve öğrenciyseniz K D V indiriminizi elde ediyorsunuz. Bunun detaylarını videonun altındaki makaleden bulabileceksiniz arkadaşlar diyorum ve cihazları kutusundan çıkartmaya başlıyorum. İsterseniz Asus'la başlayalım. İçerisinde Intel işlemci var. Bu arada bunun A M D işlemcili sürümü de var. Onu da belirteyim size. Zaten kutu açıkmış. Biz de bu bağlamda şöyle açalım. İki cihaz da on beş nokta altı inç boyutunda. Asus'un ekranı bin seksen p. Şimdi cihaza şöyle bir bakalım. Gri, güzel, hoş, şık bir tasarım var. Cihazımızı açalım. Evet, ilk sıkıntıyı görmüş olduk böylece. Açılmıyor bu şekilde. Ne yapmanız gerekiyor? İki elle tutmanız gerekiyor. Şu şekilde tutup açacaksınız arkadaşlar. Sonrasında ilk intibamın iyi olduğunu söyleyebilirim. Tuş aralığına baktığım zaman geniş olduğunu görüyorum. on beş nokta altı inç olması sayesinde nümerik tuş takımı da klavyeye yerleştirilmiş. Cihazın içerisinde on birinci nesil on bir on beş G dört model işlemci var. Bu esnada güç tuşuna basayım, cihaz açılmaya başlasın. Eğer içinde şarj varsa. Heh, şarjı da varmış arkadaşlar. bin seksen p bir panele sahip cihaz ve Asus panelin I P S seviyesinde olduğunu belirtiyor. Yani illa I P S olmasa bile geniş görüş açısı sunduğunu söylüyor ki ben yandan baktığım zaman gerçekten de renkleri görebiliyorum. Bu bağlamda evet I P S seviyesinde olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bin seksen p çözünürlüğü özellikle vurgulamak istiyorum çünkü Lenovo'nun çözünürlüğü yedi yüz altmış sekiz p arkadaşlar. Onun işlemcisi daha iyi, birazdan ona da bakacağız ama bana göre bin seksen p artık olmazsa olmaz çözünürlüklerden bir tanesi. Buna ek olarak ekranın tabii ki tazeleme hızı altmış hertz. Bu tarz uygun fiyatlı bir dizüstü bilgisayardan yüz yirmi veya yüz kırk dört hertz tazeleme hızı bekleyemezsiniz. Zaten bunu besleyebilecek bir grafik işlemci yok cihazın içerisinde. Intel işlemcinin içerisinde gelen dahili G P U neyse o var bu cihazın içerisinde. Bu bağlamda yüksek bir oyun performansı da beklememeniz gerekiyor. Normal standart işlerinizi halledebileceğiniz iki çekirdek dört thread bir işlemci ve tabii ki dahili Intel G P U ile geliyor. Şimdi cihazın giriş çıkış portlarına bakalım arkadaşlar. Burada iki tane U S B portu var. Bir tanesi tip A portu beş gigabit hızında. Yine burada da bir tane tip C portu var. Yeni nesil port. Bu da beş gigabit hızında. Yani iki tane U S B üç nokta iki Gen bir portu olduğunu söyleyebiliriz. Bir tane de H D M I çıkışı var ve güç girişi de bu tarafta yer alıyor. Öbür tarafa geçtiğimizde ise burada da iki tane U S B iki sıfır portu olduğunu görüyoruz. Bunlar dört yüz seksen megabit hız sunuyor arkadaşlar. Kensington kilidi var eğer laptopunuzu güvenceye almak isterseniz ve burada ışıkların olduğunu görüyoruz. Batarya ışığı ve cihazın açık kapalı olduğunu gösteren ışık. Bir de tabii ki combo ses portu mevcut. Şimdi görev yöneticisini açıp cihazın özelliklerine bakacaktım. Fakat görev yöneticisinin geldiği yirmi iki H iki sürümü bile yüklü değil. Cihazda eski bir Windows sürümü var. Bu bağlamda buradan açacağım görev yöneticisini arkadaşlar. Bakalım cihazın içerisinde hangi bileşenler var. Performans kısmına geliyoruz. Burada işlemciyi görüyorsunuz. on bir on beş G dört sürümü. Belleğe baktığımızda dört gigabayt yerleşik bellek var. İçerisinde buna ek olarak bir tane de bellek yuvası olduğu belirtilmekte. Yani cihazın RAM'ini yükseltebiliyorsunuz. Bu önemli noktalardan bir tanesi arkadaşlar. RAM'i on iki gigabayt veya on altı gigabayta kadar yükseltebilirsiniz Asus'un söylediğine göre, ki bana göre daha da yukarı çıkartabilirsiniz aslında. Depolamaya geçtiğimizde Micron'un N V M E sürücüsünün kullanıldığını görüyoruz. Bir SATA S S D olmaması gerçekten çok hoş. Zira N V M E S S D'ler bize özellikle daha yüksek okuma yazma performansı ve girdi çıktı performansı sunuyor. Bu bağlamda S S D'yi de değiştirebileceğinizi belirtelim özellikle. G P U kısmında da zaten Intel U H D Graphics olduğunu görüyorsunuz. Tabi burada belleğin bir paylaşımı söz konusu arkadaşlar. dört gigabayt olmasına rağmen üç nokta yedi gigabayt kullanabiliyorsunuz. Zira burada donanıma ayrılmış bir bellek var fakat Task Manager bug'lı olduğu için şöyle tam ekran yapınca görebiliyoruz. Evet. Donanıma ayrılmış üç yüz beş megabayt bellek var. Zira dahili G P U bilgisayarın RAM'inden kullanıyor doğal olarak. Cihazda eksi olarak not edebileceğim bir nokta Wi-Fi desteği oldu arkadaşlar. Cihaz Wi-Fi altı destekli değil, Wi-Fi beş destekli. Büyük bir sıkıntı mı açıkçası değil ama bunu özellikle size bildirmemizde fayda var. Kameraya da bakalım. Nasıl bir kamera performansı var kendimizi görelim. Zira V G A kameraya sahip olduğu yazıyordu. Sanırım kamerayı tuşla da devreye almamız gerekiyor. F N Escape F on, F N Escape F on. Evet, kameramız açıldı ve arkadan çok fazla ışık geliyor. Görüntü kalitesini beğenmedim. Bir de öbür tarafa geçip öyle bakalım görüntü kalitesi değişecek mi? Evet, bu defa gerçekten epey fark oldu. Yine muhteşem bir kamerası yok ama idare eder diyebiliriz. S S D'nin kapasitesinden bahsetmedik. Sanırım iki yüz elli altı gigabaytlık S S D ile geliyor cihaz ama dediğimiz gibi S S D'yi değiştirebiliyorsunuz. Buna ek olarak beraberinde de kırk beş wattlık adaptörle geliyor. Adaptörün ufak olması gerçekten hoş olmuş. Zira eskiden öğrenciler olarak tuğla adaptörler taşımak zorunda kalıyorduk. Yeni nesil öğrenciler daha hafif adaptörler taşıyacaklar. Bir de tabii cihazın kendi ağırlığı var. Cihazda bir nokta sekiz kilogram ağırlığında, yani iki kilonun bile altında. Bu da bir başka avantaj olarak gözümüze çarpıyor. Yine çok kalın olmadığını söyleyebilirim. iki santim kalınlığında bir cihaz var elimize. Yani bundan beş sene önce bunu Ultrabook diye <laughs> tanıtabilirdiniz, öyle söyleyeyim. E, nispeten ince olduğunu da söyleyebiliriz. Asus'un X beş yüz on beş modelinin şöyle logoyu da düzeltelim. Teknik özelliklere baktığımızda cihazın içerisinde bir tane de SATA yuvası olduğunu görüyoruz. Yani N V M E S S D'ye ek olarak depolamayı artırmak isterseniz SATA S S D'de takabilirsiniz. Bir de belirtmem gereken bir başka nokta, cihaz Windows on bir lisansı ile geliyor. Yani FreeDOS olarak gelmiyor. Bu bağlamda işletim sistemi kurmakla ya da lisans parası vermekle uğraşmak zorunda kalmayacaksınız. A M D işlemcili Lenovo'ya geçeceğiz şimdi ama ondan önce bir nokta daha değinmek istiyorum. Bu cihazın da A M D işlemcili bir sürümü mevcut arkadaşlar piyasada, eğer Intel yerine A M D işlemcili almak istiyorsanız.
Sıradaki cihazımız Lenovo'nun IdeaPad bir modeli arkadaşlar. Şimdi bu cihazın Asus'a göre bazı artıları ve eksileri var. Açıkçası en büyük eksisiyle başlamak istiyorum. Zaten videonun başında belirttiğim üzere. Ekran çözünürlüğü bin üç yüz altmış altıya yedi yüz altmış sekiz. Yani ben en son bu çözünürlüğü gördüğümde sakallarım yoktu, öyle söyleyeyim. Bu cihazı da kutusundan çıkarttığımızda şık bir görüntüye sahip olduğunu görüyoruz. Fakat çok daha fazla parmak iziyle geldi bize cihaz. Bugün artık ben bu çözünürlüğün çoktan emekli edilmesi gerektiğini düşünüyorum. En az bin seksen p artık standart olmalı. Burada Lenovo logosu güzel konumlandırılmış açıkçası. Bu cihazın da epey ince olduğunu yine görmekteyiz. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bakalım kapak açma testini buna da uygulayalım. Bakalım oluyor mu? <laughs> Bu da testi geçemedi maalesef. Bunu da iki elle açmak gerekiyor. Açtıktan sonra yine açıkçası beğenimi kazanan bir tasarım karşıladı beni. Gövde ve tuşlar bir kontrasta sahip. Tuşlar siyah, gövde gümüş rengine sahip. Yine on beş nokta altı inç olması sayesinde nümerik tuş takımı konumlandırılmış. Touchpad devasa boyutlarda değil ama küçük olduğunu da söyleyemem. A M D logoları ve Ryzen logosunu görüyoruz. Şimdi cihazın içerisinde Ryzen üç yedi bin üç yüz yirmi U işlemci var ve yedi bin serisi olmasından dolayı çok güncel bir işlemci olduğunu düşüneceksiniz ama maalesef A M D'nin Ryzen yedi bin ailesi karmaşık bir aile. İçerisinde birden çok mimari işlemciler var ve bu işlemci de eski Zen iki mimarisini kullanıyor. Buna rağmen Asus'un Intel'li modeline göre dört çekirdek sekiz thread'e sahip olduğunu söylememde fayda var. Şimdi bu cihaz da Windows on bir ile geliyor. Bunu Enter diyerek ilerletelim. Fakat bir şey dikkatimi çekti hem benim hem de kameramanımın. Daha cihazı açar açmaz yedi yüz yirmi p ya da yedi yüz altmış sekiz p diyelim ekran Asus'un bin seksen p ekranından daha düşük bir kaliteye sahip. Bu cihazın bazı artıları var ama bazı eksileri var açıkçası. Yani burada biraz tercihlerinize bakmanız lazım. iki çekirdek yerine dört çekirdek mi alayım? İşte yedi yüz altmış sekiz p biraz daha griye kaçan ekran yerine bin seksen p daha iyi renklere sahip bir ekran mı alayım? Tercihlerinizi yapacaksınız ama biz cihazın bütün teknik özelliklerine bakmaya devam edelim. Şimdi cihazın sol tarafına baktığımızda burada güç girişini görüyoruz. Onun hemen yanında tip A U S B üç sıfır portumuz var bir tane. Son olarak da burada combo ses portumuz var. Yani mikrofonlu kulaklıkları bu porta takabiliriz. Şimdi diğer tarafa geçtiğimizde bir tane U S B iki sıfır portu var. Asus'ta bu kısımda iki tane U S B iki sıfır portu vardı. Fakat Asus'ta kart okuyucu yoktu. Bu cihazda kart okuyucu var. Bu bağlamda ihtiyaçlarınıza göre bir değerlendirme yapabilirsiniz. Şimdi zaten Windows on bir yüklü geldiğinden dolayı iki cihazın da Windows on bir ile yüklü olduğunu görüyoruz. Fakat Windows on birin T P M gereksinimine ek olarak ki Asus da bunu karşılıyor. Lenovo'da bir de bu görmüş olduğunuz açma kapama tuşu aynı zamanda parmak izi okuyucu işlevi taşıyor. Bir tane daha güvenlik önlemi var cihazda. Kameranın bu şekilde fiziksel bir açma kapama düğmesi var. Eğer kimsenin sizi görmesini istemiyorsanız kamerayı bu şekilde kapatabiliyorsunuz. Kamera demişken kameraya da bakalım hemen.
Arkadan ışık gelince kameradan herhangi bir kaliteli görüntü almak mümkün değil. Bu bağlamda tekrar öbür tarafa geçip bakalım. Lenovo Windows on birin daha güncel bir sürümüyle geliyor. Bu bağlamda kamerada yüz algılama özelliğinin devreye alındığını görüyoruz. Öte yandan video moduna geçtiğimiz zaman görüntü az önce biraz patlıyordu. Evet, tekrar görüntünün patladığını görüyoruz. Yani burada bir sıkıntı olduğunu söyleyebiliriz. Eğer ışık kaynağınız çok yüksekse kamera şu anda bunu otomatik olarak kısıp görüntüyü ayarlayamıyor ve bariz bir patlama söz konusu. Dahili Radeon işlemcili Ryzen üç yetmiş üç yirmi U işlemciyi görüyoruz. dört çekirdek sekiz thread dediğimiz gibi. Bellek bu cihazda sekiz gigabayt fakat bunda da kullanılabilir miktar beş nokta yedi gigabayt, zira donanıma ayrılmış iki nokta üç gigabayt var. Bu nedir? Tabii ki ekran kartıyla paylaşılan bellek. Çünkü bu cihazda da aynı Intel cihaz gibi paylaşılan bir G P U mevcut arkadaşlar. S S D'ye baktığımızda da Samsung S S D kullanıldığını görmekteyiz. Yine bu cihazda da N V M E S S D olduğunu belirtelim. Kablosuz ağ desteğine baktığımızda bazı yerlerde cihazda Wi-Fi altı desteği olduğu yazıyor ama görev yöneticisini açtığımızda sekiz yüz iki on bir A C, yani bu cihazın da Wi-Fi beş destekli olduğunu görüyoruz. Öte yandan tabii ki bu cihazların Wi-Fi modülünü söküp modülü yükseltebiliyorsunuz. Dilerseniz Wi-Fi altı E modülü bile takabilirsiniz. G P U konusunda da Radeon altı yüz on M G P U var bu cihazın içerisinde. Şimdi bu cihaz Asus'tan biraz daha hafif, yaklaşık iki yüz gram daha hafif, bir nokta elli sekiz kilogram yani bir nokta altı kilogram olduğunu söyleyebiliriz. Fakat adaptöre baktığımızda Asus'a göre eski tip adaptör kullandığını görüyoruz. Bu bağlamda şöyle bakalım arkadaşlar. Asus'un kırk beş wattlık bir adaptörü vardı. Lenovo'nun adaptörü ise altmış beş wattlık bir adaptör, standart laptop adaptörüyle geliyor. Yani biraz daha klasik olması benim pek hoşuma gitmedi açıkçası. altmış beş wattlık bir adaptör daha ufak tasarlanabilirdi ve iki kablo olmak yerine tek kablo olabilirdi. Tabii ki bazılarınız yorumlarda belirtecektir işte daha uzun oluyor kablo, daha avantajlı, ama Asus'un kablosu da zaten gayet uzundu arkadaşlar. Ben şahsen Asus'un gibi adaptörleri tercih ediyorum bu tarz adaptörler yerine. Şimdi laptop alıyoruz ve on bin T L'de açıkçası az bir para değil. Bu bağlamda bu cihazı uzun vadeli kullanmak isteyeceğiz. Fakat bu cihazın içerisinde bir RAM yuvası olmadığından dolayı, RAM'i gömülü olduğundan dolayı RAM'i upgrade edemiyoruz. Asus'ta ise bir tane RAM yuvası mevcut. Yine cihazda büyük bir eksi sayılmaz bana göre ama SATA S S D yuvası yok. Dahili M iki S S D'yi zaten değiştirebilirsiniz ki M iki yirmi iki seksen yani seksen milimetre uzunluğunda M iki çubuk S S D'leri destekliyor. Depolamayı yükseltebiliyorsunuz özetle ama cihazın RAM'ini maalesef yükseltemiyorsunuz. Bunu da bir eksi olarak yazabiliriz. yedi yüz altmış sekiz p panel bence bu cihazın en büyük eksilerinden bir tanesi. Piyasada bin seksen p'li sürümü varsa onu almaya çalışın ama o sürümleri K D V indiriminden yararlanacak fiyatta bulabilir misiniz? Bunu tam olarak bilemiyorum arkadaşlar. Evet, işte K D V indiriminden yararlanmanızı sağlayacak olan laptoplar bunlar. Dediğimiz gibi Asus'un aynı zamanda A M D işlemcili sürümü de var ki ben ona bakmanızı özellikle tavsiye ederim. Cihazların artıları ve eksileri bu şekildeydi. Biz özellikle makalede daha kapsamlı teknik özellikleri sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bu bağlamda video altındaki linkleri kontrol etmenizi özellikle tavsiye ederim. Zira ülkemizde satılan modellerde teknik özellikler değişebiliyor ve firmalarda maalesef cihazları bizim kadar detaylı bakmadığı için kopyala yapıştır teknik özellikler koyuyorlar. Bu bağlamda işte Wi-Fi Çipinden S S D'nin performansına kadar bazı verileri sizlerle paylaşmak istiyoruz makalede arkadaşlar. Bu cihazlarla ilgili merak ediyorsanız. O zaman cihazlarla ilgili ek sorularınız varsa video altında bize belirtmeyi unutmayın ve öğrenciler için indirimli laptopları siz yeterli buldunuz mu? Bu cihazlar beklentileri karşılıyor mu? Lütfen bu konuda da eleştirel yorumlarınızı yapın arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.